altmış dakika itibariyle e, oyunda mücadele anlamında, e, oyunu tutma anlamında doğru işler yaptığımızı düşünüyorum. E, pozisyon anlamında da iki üç tane pozisyonumuz var. Beşiktaş'ın penaltıya kadar e, çok net pozisyon vermedik. E, özellikle ilk yarı bazen topu tutmakta e, ve kazandıktan sonra çıkışlarda biraz daha e, doğru tercihler ve e, doğru e, oyuncuyu bulabilseydik daha farklı şeyler olabilirdi. Ama maalesef altmışıncı dakikadan sonra, penaltıdan sonra oyunda e, bu sezonki yaşadığımız kırılmaları çok büyük bir şekilde yaşıyoruz. E, kolay değil ama bir sıfırdan sonra korner atarken ikinci golü yedik ve sonrasında tamamen oyun koptu. Pozisyonumuz var, pozisyonlarımız var. E, bunları atmak gerekiyor. Beşiktaş takımına karşı veya başka bir takıma karşı eğer iki tane, üç tane pozisyon bulup da burada gole çeviremiyorsanız maalesef e, sıkıntılar yaşıyorsunuz. Gol, gol atabilseydik belki güvenimiz daha fazla olacaktı. Ee, tekrar söylüyorum, yani altmışıncı dakikaya kadar yaz bizim için, altmıştan sonrası kış oldu. Ee, söyleyeceklerim bu kadar.
Sorusu olan var mıydı? Buyurun.
Hocam tabii ki bir mücadele var sahada ama futbolda sonuç oyunu, özellikle buna bakıyor insanlar.
Doğrudur.
Son dört maçta gol atamayan ve on gol yiyen bir Erzurumspor var. Çok büyük tepkiler de var. Bunlara karşı cevabınız nasıl olacak?
Ee, tabii dediğiniz doğru. Dört maç e, gol atamadık ama bir takım pozisyona giriyor mu girmiyor mu ona bakmak gerekiyor. Biz bana göre e, gol pozisyonlarına giren bir takımız ama maalesef bunları e, atma konusunda, sonuçlandırma konusunda sıkıntılar yaşıyoruz. E, genel itibariyle şunu söyleyeyim, e, burada bazı değişiklikler yapmak zorundayız. Özellikle e, buraya ait, ait olmayan oyuncular, ait hissetmeyen oyuncularla alakalı bir an önce karar verip e, yollarımızı ayırmamız gerekiyor. E, çünkü bu seviye e, bunları kaldıracak seviye değil. Bazı oyuncular hala da bir lig altta e, kendilerini zannediyor. Bazıları kendilerini çok daha farklı bir konumda e, zannediyorlar. Ama e, işin gerçeği öyle değil. Sahada mücadele etmezseniz, koşmazsanız, e, yeteneklerinizi sahaya yansıtamazsanız e, bu iş olmuyor. E, tepkiler olabilir, doğrudur, doğaldır. E, biz tekrar söylüyorum, inananlarla yolumuza devam edeceğiz.
Sizin de bir sorunuz vardı. Buyurun.
Hocam Emre Ömer Cansel Döner. E, radikal kararlar almamız gerekli dediniz fakat e, bir futbolcunun sözleşmesi var. Bu radikal kararlar oyuncuları göndermek şeklinde mi olacak, sözleşmelerini feshetme şeklinde mi olacak yoksa kadro dışı bırakma şeklinde mi olacak? Yani hangi?
Vallahi o tarafı ben raporumu vereceğim, o tarafı yönetimin işi. Yönetim e, nasıl çözecekse öyle çözmesi gerekiyor. Kulüp menfaatinde düşünmek gerekiyor. E, ama bazı oyuncularla olmayacağız. Yani niyeti burada olmayan, e, Kendisini burada ait hissetmeyen, bedenen burada ama ruhen burada olmayan oyuncularla maalesef bu iş olmuyor. E, ligin başından beri iki tane galibiyetimiz var. Birinci hafta ve üçüncü hafta. Ondan sonrası yok. Artık e, herkesin şapkayı önüne koyması gerekiyor. Yani kendini burada ait hissetmeyen, mutsuz olan varsa bir an önce e, yolumuzu ayırmamız gerekiyor. İnananlarla bu yola devam etmek gerekiyor. E, tekrar söylüyorum, ben e, raporumu vereceğim. Ondan sonrasına e, bakacağız.
Sayı olarak belli mi kafanızda?
Sayıyı duyarsınız, görürsünüz.
Buyurun.
E, raporunuz doğrultusunda e, tabii yönetime rapor sunacaksınız da takımın içindeki incelemeye baktığınız zaman da kaç nokta transfer istediğiniz belirli mi şu anda?
Hepsi belirli, e, noktalar da belirli, isimler de belirli, düşündüklerimiz de var, yollamak istediklerimiz de var. E, onları dediğim gibi transfer oldukça sizler